Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımız için ibretlik bir olayı bugün sizlerle paylaşacağım. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız ve özellikle de Türkiye'de bir eviniz, arsanız, tarlanız da varsa şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Aynı zamanda bu yayınımızda yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza da çok çok önemli bir müjdeyi vereceğim. Mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında yaşayanlar için Türkiye'de emeklilik kapısı açıldı. Özellikle ev hanımlarına, çocuğu olan hanımefendilere sesleniyorum. Geçmişte Türkiye'de ister sigorta girişiniz olsun ister olmasın siz de emekli olabilirsiniz. Nasıl emekli olacağınızı biraz sonra anlatacağım. Değerli izleyicilerimiz, Avrupa'da yaşayan ve İstanbul'da yazlık evi olan vatandaşımız, gurbetçi vatandaşımızın başına öyle olaylar geldi ki inanılır gibi değil. Tekirdağ'ın Marmara Ereğlisi ilçesinde yazlık evi bulunan bu gurbetçi vatandaşımız emlakçı bir kadınla sosyal medya üzerinden tanışıyor. Yazlık evinde bir hafta zaman geçiriyor. Almanya'ya döndükten bir ay sonra bu emlakçı kadın sözde bu aşkını arıyor. Diyor ki senin evinin yanındaki villaya hırsız girdi, haberin olsun diyor. Bu haberi alan gurbetçi vatandaşımız korkuyor ve diyor ki yan tarafa giren hırsız yarın öbürsü gün benim de evime girer. Ben bu evi satmak istiyorum diyor. Tamam diyor, satalım diyor. Gurbetçi vatandaşın evine 2,5 milyon lira teklif olduğunu bir hafta sonra bu emlakçı kadın telefonla gurbetçi vatandaşa bildiriyor. 2,5 milyonun az olduğunu, evinin değerinin daha yüksek olduğunu söylüyor ve 15 gün sonra bu kadın yine Almanya'da bulunan bu gurbetçi vatandaşı arıyor. Diyor ki evine 3 milyon 250 bin TL veren var diyor. Ve kıymetli izleyicilerimiz tamam diyor, evi ver diyor. Ama ben gelemem, çalışıyorum. İznim olmadığı için de sana noterden bu evi satabilmen için konsolosluktan bir vekalet çıkartacağım. Sadece ev satışı için ben sana güveniyorum, bu vekaletliği sana göndereceğim. Evin parasını da al, ben de uygun olan zamanda senden bu parayı alırım diyor. Evin satışı için konsolosluktan önce randevu alıyor. Daha sonra konsolosluğa gidiyor ve vekaleti çıkartıyor. Kadına gönderiyor. Kadın evi satıyor. 3 milyon 250 bin TL'ye sattığını söylüyor. Soruyor, parayı aldım mı? Aldım. Para bende diyor. Tamam diyor. Arkadaşlar, bir ay içerisinde çeşitli defalar yurt dışında yaşayan vatandaşımız Türkiye'deki banka hesabına bu parayı yatırmasını söylüyor. Kadın parayı yatırmıyor. Durumdan şüphelenen Dolandırılmış olabileceğini düşünen gurbetçi vatandaşımızı uçağa biniyor, Türkiye'ye gidiyor. Kadına diyor ki benim paramı ver. Kadın bugün yarın diye oyalıyor. Ve daha sonra kadın telefonlara çıkmıyor. Kadının bir arkadaşına bu yurt dışında yaşayan vatandaşımız ulaşıyor. Diyor ki benim paramı aldı, vermiyor. Arkadaşı da şu cevabı veriyor. O çok güvendiğin kadın senden hamile, çocuğunuz olacak. Eğer bir daha parayı istersen senin hakkında gidip şikayetçi olacak diyor. Neyden dolayı? Tecavüzden dolayı. Tehdit edildiğini, bir çeteyle karşı karşıya kaldığını anlıyor. Bu arada bu emlakçı kadın karakola gidiyor ve şikayetçi oluyor bu gurbetçi vatandaşımızdan. Bana tecavüz etti diye. Gurbetçi vatandaşımız kolluk kuvvetleri tarafından yakalanıyor. 3 gün cezaevinde kalıyor. Daha sonra avukat tutuluyor. Avukatlar mahkemeye dilekçelerini veriyorlar ve çıkartılıyor. Çıkartıldıktan sonra gurbetçi vatandaşımız bu kadın hakkında şikayetçi oluyor ve işin perde arkası çorap söküğü gibi geliyor. Evin satışı bu kadının bir arkadaşına yapılmış. Ortada bir para yok. Daha sonra bu evi başka birilerine satmışlar. 3 milyon 250 bin lira falan yok. Çok ucuz bir paraya satmışlar ve mahkeme kararıyla bu satış durduruluyor ve hukuki süreç devam ediyor. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, bakın olayın teferruatı çok. Şantaj var, tehdit var. Yani vatandaşın parası gitmiş, o gitmiş, bu gitmiş, her şey var. Ne ararsanız var. Şimdi bir kere şu sosyal medya üzerinden, yok Facebook'tu, Instagram'dı, oydu, buydu, bunun üzerinden şu gönül işlerini bir bırakın. Aşk meşk işlerini bir bırakın. Özellikle ileri yaşlarda olan, bekar olan, hormonları yerinde durmayan, hormonzede olmak istemiyorsanız, bu ve benzeri olaylar yaşamak istemiyorsanız sosyal medyada tanışmış olduğunuz bu kişilere ne para gönderin ne de güvenin. Bak anlatıyorum, yıllardır anlatıyorum. Beni takip edenler bilir. Diyorum ki şu sosyal medyadan aşk meşk işlerini bir bırakın ya. Bırakın. 50 yaşın üzerindekiler de genelde oluyor. Hormonzedeler bunlar. Ben öyle diyorum. Hormonlarınıza bir hakim olun ya. Tabii gurbetçi vatandaş Türkiye'ye gitti. Bir hafta evinde kaldı. Bir hafta kadınla beraber güzel zaman geçirdi. Kendisine göre. Sonra da kadın bundan evin vekaletini aldı. Geçmiş olsun. Şimdi git derdini sen Marco Paşa'ya anlat. Nasıl çözersen çöz. 3 günde cezaevine girmiş bunun için. Mahkeme süreci devam ediyor vesaire vesaire. Onun için şu sosyal medyadan aşk meşk işlerini bir bırakın ya. Bir bırakın. Hormonzede olmak istemiyorsanız hormonlarınıza hakim olun diyorum. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, şimdi güzel bir haber verelim. Yurt dışında yaşıyorsanız ve Türkiye'de benim de eşimin de çoluk çocuğumun da bir garantisi olsun diyorsanız, geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız, gelecekte bir gün gelecek diyenlerdenseniz şimdi anlatacaklarım çok çok önemli. 40 yılda bir ayağınıza gelen çok büyük bir fırsat var. Türkiye'de nasıl emekli olacaksınız? Özellikle hanımlara sesleniyorum. Bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Şimdi beni yurt dışından izleyen tüm vatandaşlarımızı çok çok sevindiren bir haberi vereceğim size.
Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, benim de, eşimin de, çoluk çocuğumun da Türkiye'de bir güvencesi olsun, bir emekli maaşları olsun diyorsanız mutlaka bu dakikadan sonra anlatacaklarımı sonuna kadar izleyiniz. Mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında yaşayanlar. Geçmişte ister Türkiye'de sigortanız olsun olmasın. Yaşamış olduğunuz, özellikle ev hanımlarına söylüyorum. Yaşamış olduğunuz ülkede ister çalışın ister çalışmayın. Sizin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Çocuğu olan hanımefendiler, sizlerin de Türkiye'de emekli olma hakkınız var. Türkiye'de emekli olmak istiyorsak önce kendimize şu soruyu soracağız. Bizim geleceğe dair bir adımımız var mı? Geleceğe nasıl hazırlanıyoruz? Geleceğe hazır mıyız? Siz kendi geleceğinizle, eşinizin geleceğiyle ilgili bugüne kadar ne yaptınız? Ne yapacaksınız? Bu soruya cevap vereceksiniz. Sorunun cevabını kendinize vereceksiniz. Çünkü gelecekte bir gün gelecek. Şimdiden geleceğe hazırlık yapmamız gerekiyor. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız siz de Türkiye'de emekli olabilirsiniz. Peki nasıl emekli olacaksınız? Ev hanımları nasıl emekli olacak? Mavi kartlılar nasıl emekli olacak? Çifte vatandaşlar nasıl emekli olacak? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da yurt dışında ikametgahı olanlar nasıl emekli olacaklar? Şimdi anlatıyorum. Ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Bu telefon numarası Emekli TV'nin danışma merkezinin WhatsApp hattıdır. Hemen telefonunuza kaydediyorsunuz. WhatsApp'tan şu mesajı atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diyorsunuz. Mesajı gönderdikten sonra şu anda bu WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap veriyorlar. Kendi geleceğinize dair, eşinizin geleceğine dair, çoluk çocuğunuzun geleceğine dair ilk adımı atmış oluyorsunuz. Bir kişi için sadece 150 euro danışmanlık ücreti ödeyeceksiniz. Eğer karı koca birlikte iki kişi danışmanlık alırsanız hanımlara %50 indirim var. Normalde 300 euro ödemeleri gerekirken hanımlar da daha çok yararlansın diye, Türkiye'de emekli olsunlar diye sadece 225 euro ödeyecek iki kişi. Tek başına eğer bir hanım danışmanlık alırsa 150 euro ama iki kişi alırsa 225 euro ödeyecek. Daha sonra değerli izleyicilerimiz, siz ödemenizi yaşamış olduğunuz ülkeden, Türkiye'de banka hesabınız varsa oradan yapabilirsiniz ya da yaşadığınız ülkeden yapabilirsiniz. Tüm bilgileri, detayları şu anda WhatsApp hattının başında görevli bulunan arkadaşlarımız size yazacaklar. Siz ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve saati verilecek. Randevu günü ve saatinde uzmanlarımız sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak. Tüm bilgilerinizi alacak. Sizin için çok özel bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızın planı ortaya çıkartılacak.
Daha sonra size ikinci bir randevu verilecek. Yine ikinci randevu günü ve saatinde uzmanımız, sosyal güvenlik uzmanımız sizin emeklilikle ilgili tüm detaylarınızı anlatacak. Nasıl emekli olacağınızı anlatacak. Emekli olmak için başvuralım derseniz sizin Türkiye'ye gitmenize hiçbir şekilde gerek kalmadan dünyanın neresinde olursanız olun uzmanlarımız sizin adınıza tüm müracaatları yapacak, başvuruları yapacak. Ek hiçbir ücret yok. Hepsi bu 150 euronun içerisinde. Emekli maaşınıza kavuşacaksınız. Bunun için Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Bugün ben Türkiye'ye gidiyorum desem en az 1500-2000 euro para harcarım. Yol, zaman, para, uçak, otel ya da vesaire. Evimiz varsa evde kalacağız ama emeklilik Türkiye'de şöyle bir şey. Emeklilikle ilgili başvuru formunu doldururken, dilekçeleri verirken eğer yanlış bir dilekçe verirseniz, eğer emeklilikle ilgili formları doldururken yanlış bir kutucuğa işaret koyarsanız devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor, alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Onun için hayatta bir sefer olan bir şey için işin uzmanından danışmanlık alacaksınız diyoruz. Hayatta bir sefer ve emekli maaşına kavuşacaksınız. Niye en çok hanımlar yararlansın diyorum biliyor musunuz? Bizim toplumumuzda hanımlar, beyler kusura bakmasın, hep hanımlar ikinci planda kaldı. Hanımlar ömürlerini eşlerine, çoluk çocuğuna adarlar. Ömür geçmiş olur, yaş geçmiş olur. Geriye dönüp baktığında elde avuçta hiçbir şey yok. Emeklilik bile yok. Evet. Onun için diyoruz ki geleceğe hazırlanın. Hanımların bundan daha çok istifade etmesini istiyoruz, yararlanmasını istiyoruz. 2-3 kişinin yemek parasına siz kendi geleceğinizle ilgili, ailenizin geleceğiyle ilgili, çoluk çocuğunuzun geleceğiyle ilgili adım atıyorsunuz. Kıymetli izleyicilerimiz şunu da söyleyeyim. Aile indirimleri var. Tüm aile danışmanlık alabilirsiniz. Bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki vatandaşımız yararlanacak. Dünyanın neresinde olursanız olun, Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Danimarka, İngiltere, Avusturya, Belçika, İspanya, İtalya, Amerika, Kanada, Avustralya, Suudi Arabistan, nerede olduğunuzun bir önemi yok. Türkiye'ye artık gitmenize gerek kalmadan emeklilik işlemlerinizi yaptıracaksınız. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Şimdi emeklilikle ilgili her kafadan bir ses çıkıyor. Ali bunu dedi, yok Veli bunu dedi, yok şu oldu, bu oldu. Bunların hepsini unutun. En doğru, en güvenilir bir şekilde kendi geleceğiniz için, eşinizin, çoluk çocuğunuzun geleceği için bu adımı atın arkadaşlar. Artık düşünme zamanı değil, artık harekete geçme zamanı. Yok o bunu söylemiş, yok dayımın oğlu bunu söylemiş, bilmem ne. Bırakın bunları. Yok işte televizyonda, yok internette şunu okudum, duydum, ettim bilmem ne. Bunları bırakın. Emeklilik gibi çok çok önemli bir konuda Ali bunu dedi, Veli bunu dedi ile hareket edilmez. Evet arkadaşlar, çok kısa bir şekilde anlattım.
Emeklilik hayatta bir sefer olan bir şey ve çok önemli bir şey. İşin uzmanından danışmanlık alarak bu işlemlerinizi yaptıracaksınız. Bizim kanalımızın izleyicilerine özel bir durum arkadaşlar. Eğer siz de bizim kanalımızın abonesiyseniz, yani videonun altındaki abone ol tuşuna bastıysanız siz de bu haktan yararlanabilirsiniz. Bu kadar basit. Başka hiçbir şeye gerek yok. Kapı kapı gezmeye gerek yok. Birilerine 3-4 bin euro danışmanlık ücreti ödemeye gerek yok. Hepsini bitiriyoruz. Şimdi hemen cep telefonunuza ekranın altında görmüş olduğunuz WhatsApp hattını kaydediyorsunuz ve ben emekli olmak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz ya da ben ve eşim emekli olmak istiyoruz diye mesaj atın ya da biz ailece emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye hemen mesaj atıyorsunuz. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız emeklilik maaşına kavuştu. Hepsine hayırlı uğurlu olsun. Bunun yanı sıra işlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşlarına kavuşacaklar. Onlara da hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra bu videoyu izledikten sonra emekli olmaya karar veren tüm vatandaşlarımızın işlemleri de en kısa zamanda yapılacak ve emekli maaşlarına kavuşacaklar. Onlara da hayırlı uğurlu olsun. Evet değerli izleyicilerimiz, beni dünyanın pek çok noktasından izleyen tüm izleyicilerimize önce sağlık diliyorum. Sevdiklerinizle beraber güzel bir geleceğiniz olsun. Geleceğe de şimdiden hazırlanın diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.